Aşkım benim bir sürü işim var. Eve şöyle bir süpürge tutar mısın?
Süpüreyim aşkım.
Ama öyle tepesine vur gözünü çıkar yok, tamam mı? Öyle detaylı güzel uzun uzun süpüreceksin. Beş dakikada bitirmek yok. Hadi bakayım.
Aşk olsun, beş dakikada bitirir miyim aşkım? Uzun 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 yaparım ben. Ay süpürge beni çok yordu. Ay süpürge çok yordu beni.
Aşkım biliyorum çok yoruldun aşkım canım benim ama ben daha yemek yapacağım, misafirler gelecek ya. Şöyle bir toz alıversen.
Tamam aşkım, tozu da alırım, ne olacak, çok yoruldum ama toz da alırım.
Ama lütfen detayla bak, bezbeyaz. Vallahi görürüm. Eğer kir yoksa temiz yaptın demem ha.
Estağfurullah ya, şimdi ben bir toz alırım, sen gör. Gör sen. Oğlum kirlenmiyor lan bu. Hmm.
Aşkım ne yaptın, bitirdin mi?
Bitti aşkım, bitti bitti. Şuna bak şuna. Şu pisliğe bak.
Vay be. Hakikaten tert... Ya.
Şu pis. La bu benim, bu benim atletim değil miydi ya?
Eskimişti.